Casper, sevimli ve dost canlısı bir hayalet olarak bilinen popüler bir çizgi film karakteridir. İlk olarak bin dokuz yüz otuz dokuz yılında çizgi romanlarda yer almıştır. Casper, bir hayalet olduğu için Cadılar Bayramı'nın temel temalarından biri olan ölüm, öte dünya ve mistik unsurlarla doğrudan bağlantılıdır. Cadılar Bayramı'nda hayalet kostümleri ve süslemeleri oldukça yaygın olduğu için Casper, bu dönemde daha da popüler hale gelir. Casper, genellikle sevimli ve korkutucu olmaktan ziyade komik ve dost canlısı olarak tasvir edilir. Bu nedenle, özellikle çocuklar tarafından sevilen bir karakterdir. Casper, farklılıklara saygı göstermek, arkadaşlık kurmak ve korkuların üstesinden gelmek gibi pozitif mesajlar verir. Bu mesajlar, Cadılar Bayramı'nın eğlenceli ve dostane yönünü güçlendirir. Casper ve Cadılar Bayramı arasındaki bu ilişki sayesinde çocuklar için Cadılar Bayramı daha eğlenceli hale gelir. Casper gibi sevimli bir karakter, çocukların Cadılar Bayramı'na karşı daha olumlu bir tutum geliştirmelerine yardımcı olur. Cadılar Bayramı'nın korkutucu yönü yumuşatılır, Casper'ın tanınırlığını ve sevilenliğini artırır.